Evet arkadaşlar, programımızı yazdık. Parçamızın X0 Y0'ını aldık. Şimdi işlemeye geçelim. Evet arkadaşlar, parçamızı işledik. Parçamızın 10 çarpı 45 pahları burada. 10 radüsleri de burada. Yani güzel bir şekilde işlemiş olduk. Şimdi programı bir daha inceleyelim. Şimdi programımız buydu. Q10 N10'u temsil ediyor. Yani M98 Q10 dediği zaman N10'a atlıyor. L7 de bu alt programın 7 defa tekrarlanmasını sağlıyor. M99 alt program bitti. Tekrar başa al. N10'a al anlamına geliyor. Yani program yazılışı bu kadar. Parçayı bağladık. Programımızı yazdık. Umarım faydalı bir video olmuştur. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle şimdilik hoşça kalın.